Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Volcano Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu biraz diğer serilerimizden farklı oldu. Çok fazla bitki yetiştirmek gerekiyor. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Bu arada siz bu bölümleri büyük ihtimal depodan izliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben bu tarihlerde Denizli'de olacağım. Yani tatilde olacağım. Büyük ihtimal siz dediğim gibi depodan izliyorsunuz. Tatilden döndükten sonra bir detaylarına bakmış olurum. Yaklaşık bir hafta olmayacağım ama sizi videosuz bırakmamak için burada kayıt almaya devam ediyoruz. Şimdi nerede kaldık? Öncelikle şu üstümü bir boşaltayım gene. Üstüm devamlı doluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan görevlerimize gelelim. Şimdi öncelikle benden istiyor ki Harvest grass plant with them. Tamam. Şu makineden yapabilmem için crushing block. Buraların demiri bu anladığım kadarıyla. Heavy mix lump yapmamız lazım. Ve bizim yine bol bol toprağa ihtiyacımız olması. Toprak. Toprak deyince biraz sıkıntı arkadaşlar. Neyse şimdi çözeceğim. Bunu al. Şunları al. Şimdi şöyle biraz toprak yapalım. Başka toprak bloğumuz var mı? Yok. Şunları şu şekilde toprağa çevirebiliyorsunuz. Ayrıca ben buradaki fırınlarda taşla ısıttım. Bunları bir alalım. Ve havuç. Bol bol da havuç pişirdim. Şunları bir alalım. Tamam. Şimdi bu arkadaşımızdan yapabilmemiz için şunlara ihtiyacımız var. Bunları bir alalım. Tamamdır. Şu havuçların yarısını ben kömüre dönüştürmek istiyorum. Şimdi bunları hızlı bir şekilde pişirmek için hop. Şöyle. Tamam. Sen burada piş. Sen burada piş. Sen de burada piş. Bu makineyi yapmak için başka neye ihtiyacımız var? Biraz daha stone'a ihtiyacımız varmış. Stone elimizde yeterince var. Şöyle bir kenara alalım. Şunları da alalım. Ben biraz daha sandık yapmak istiyorum arkadaşlar. Sandık yönünden sıkıntım var. Şimdi şurada bir taşlardan onu da size göstermiş olayım. Şu şekilde bol bol sandık yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle Burada depolama alanlarımızı oluşturalım. Kömürleri şuraya at. Taşları buraya at. Pişen malzemelerimizi buraya depolamış olalım. Şimdi diyordu ki bana çubuk yapabilmen için şu heavy ingotlardan, buranın demiri sanki bu. Şu shears'tan bir yapacağım. Bunu ben bir test etmek istiyorum. Daha hızlı çubuk yapmak için bunu kullanabilirsin diyordu bana. Buradan biraz bone meal. Bunlardan nasıl çubuk yapacağız ki? Şunları bir kırayım. Bunlar. Aa, süper. Tamam, güzel. Bu şekilde bol bol çubuk yapabiliriz. Artık çubuk sıkıntımız da kalmaz. Lakin bizim şu buğday olayını bir otomatize etmemiz lazım. Tamam, çubuktan dolayı bir sıkıntım kalmadı. Şimdi şu yemek. Şu kitapları şöyle bir kenara koyayım. Aa, bunları yan yana koyamıyormuşuz. Tamam. Birer sandık da şuraya atayım. Şimdi ben şu pişen malzemeleri bu tarafa atacağım. Bir ingot, iki ingot daha. Şöyle hazır. Şu crushing makinasını yapabiliriz. Lakin ki ben bir tane daha şey istiyorum arkadaşlar. Crafting table. Şöyle. Tamam. Bu taraftaki inventory ile irtibata geçsin. Ne gerekiyordu? Şunu bir kere tamamladık. İşaretleyelim. Crushing block. Tıt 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 tıt. Tamam. Şimdi bir tane bloğundan lazım. Şöyle. Crushing block. Taş mı? Sen ne diyorsun ya? 1, 2, 3. Tamam. Evet. Bundan da yapmış olduk. Hop. Hop. Hartwell modunun kitabı elimize geldi. Bir tane daha. Move it. You can pick it up. Shift right click ile bunu alabilirsin diyor. Şöyle bir koyayım. Shift right click. Aynen. Taşıyabiliyormuşuz. Bu nasıl çalışıyor? Bilmiyorum nasıl çalışıyor. Şimdi Stone Dust. Ha, şimdi burada işimize yarayacak herhalde. Taşın üstüne koy diyor. Allah Allah. Nasıl? Kardeşim nasıl?
Hayır. Hayır. Biz bunun kitabına bakalım arkadaşlar. Şimdi Introduction, Key Machines, Crushing, Dust mı, Shards. Aa, çok acayip. Diyor ki şöyle at. Sonra bunu al. Bunun üstüne koy. Yanlış mı anladım? Yanlış anladım herhalde. Bir daha bakayım. Toss your items on the ground and place the crushing block in the world above them. How? Okay. Şimdi daha net anladım. Diyor ki ez kardeşim bunları. Şöyle yap. Şuradan bunları bir at. Kum gibi arkadaşlar yukarıdan düşüyormuş. Şöyle. Tamam. O zaman buna güzel bir yer yapalım. Dur. Böyle dandik dandik kullanmayalım kendisini. Şimdi 1, 2, 3. Şöyle bir yuva yapalım buna. Bu arada bir sürü crushing dust'ımız oldu. Şöyle hop tamam. Bunlardan stone dust block yapabiliyormuşuz ve bunlardan da cam pişirebiliyoruz arkadaşlar. Süper. Şimdi şu yolu takip edersek Blaze Rod'a ulaşacağız ve bu görevi açmamız gerekecek. Bu görevler açık mı? Değil. Biz her türlü Chapter 1'i bitireceğiz. Tamam. O zaman şuradan gideceğiz arkadaşlar. Golden Root'a ihtiyacımız var. Colis Plant. Bu Colis Plant için bizim bayağı bir yukarı çıkmamız gerekiyordu. Onu şöyle yapmayı düşünüyorum ben. Diyor ki şu anda Y61'deyiz. Ben yine bir yere bir üstümü boşaltayım. Buradan Heavy Ore sen git. Sen git. Stone Wand benle beraber gelsin. Ben arkadaşlar yukarı doğru çıkmak istiyorum. Şu kitabı da koyalım. Yemeğimizi de alalım. Çiçeklerimizi bırakalım. Diyor ki bana 103 ve üstüne gideceksin. Tamam. Ben şuradan 1, 2. Şu şekil yukarı doğru çıkayım diye düşünüyorum. İleride bir inşaat yapacağımızda sıkıntı olmasın. Tamam. Tamam. Şöyle 72, şöyle 75'e kadar çıkalım. Sonrasını da merdivenle yapacağım. 76 tamam. Şuraya ufak bir platform kuralım. Aşağı uçtuğumuz zaman çünkü ortalık lav. Ve benim biraz daha meşale yapmam lazım. Tamam. Şuradan ve şuradan bir platform oluşturacağım. Öncelikle dediğim gibi meşale yapalım. Meşale için artık çubuğumuz var. Yeterince kömürümüz var mı? Şu camları bir al. Hiç pişmiş malzemelerimiz. Şöyle 4 tane alacağım. Bunlardan 3'er taneden 12 tane yapılıyor arkadaşlar. Peki. Bu tamam. Benim merdivenlerim nerede? Merdivenler burada. Bu stone ladder'lar nasıl yapılıyormuş? Oo, Iron Nugget'la yapılıyormuş. Pardon. Stone'la yapılıyormuş. Tamam, ben bundan biraz daha yaparım. Hatta ben biraz daha stone pişireyim arkadaşlar. Lazım olacak. Şu camımız pişti. O görevimizi bir tamamlayalım. Bone meal. Şu Mysterious Dust'a gitmeden önce ben şu tarafı halletmek istiyorum arkadaşlar. Yukarı çıkan platformu yapalım. Şimdi hiç stone'um kalmadı mı? Şurada var. 8 tane veriyor. 40 yapar. 75-40 daha bana yeterince platform yapar. Şimdi hatta taşım o kadar çok ki. Şuradan biraz da kendime kolaylık yapayım. Hem spawn olayını düşürmüş olayım. İleride bunun altından merdiven tamamlarız ama şimdilik biraz şöyle uzağa yapmak istedim ki işimiz rahat olsun. Şimdi bir dakika.
Böyle böyle mi gideceğiz? Abo, işimiz zor. İşimiz zor. Tamam. Alsana. Hoppa. Bu bizim için çok riskli bir yer olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bence şöyle bir şey yapalım. Su mu koysak altımıza diye düşündüm de. Yok, o daha riskli olacak. Neyse, şöyle çıkacağız artık. Şimdi kaça geldik? Daha 89'dayız ya. Niye 103'ün üstüne çıkmamızı istiyor ki bu? 94'teyiz. Alta da koymam lazım. Hayda. Bunu bir kır. Buradan bir yukarı. Daha göklere ulaşmak için. Gerçi geldik artık. 103 ve daha üstüne istiyordu. Tamam. Burası bizim artık çıkış noktamız olsun. Şuradan da ben bir platform daha inşa edeyim. 105. Hatta 1-2 blok daha çıkalım. Şöyle 106. Tamamdır. Buraya o diğer seedleri yetiştirebilmemiz için bir alan daha inşa edelim arkadaşlar. Uçarsak direkt lavdayız. Mis. Şimdi tamamdır. Şimdi bir tarafına su koyacağız. Doğru muyum? Aynen. Sonra etrafına da bariyer yapacağız. Aynen, tamam. Bu bizim işimizi görür. O zaman buraya bir ışık, şöyle bir ışık, böyle bir ışık. Tamamdır. Şu golden root'ları yapabilmemiz için Colis plant. Tabi biz aşağıdan Colis'i getirmediğimiz için Heh. Şuradan kendimizi bir salacağız. Çok da yukarı gitmemize gerek kalmadı ya. Şuradan şunları bir bırak. İstek alsak yeter. Şunlar kalsın. Abi üzerim çok hızlı doluyor. Şunları bir bırakıp. Şimdi benim biraz daha yanılmıyorsam toprağa, yukarıda suya ihtiyacım var. Toprak dedik mi de tabii ki önceliğimiz buğday. Şunları bir al. 8 tane. 8 tane işimi görür. Bir tane su alalım. Şuradan suyu da aldım. Sınırsız suyumuz var. Şimdi ne istiyordun benden? Seed. Tamamdır. Haydi gidelim platformumuza. Yeni üretim noktamız göklerde. Tamam. Şimdi öncelikle buraya ekim alanını ben bir yapayım. Ortaya bir kova su koyalım. Ve sonra buradan Colis seed'imiz tamam. Stone Home'umuz varmış Allah'tan. Allah'tan kafayı yiyordum şimdi. Diktim. Şimdi bunun büyümesi için yine şey yapabiliyoruz mu? Farklayabiliyoruz mu? Gazla büyüyor mu bu? Büyüyormuş. Güzel. %14 oldu. Acaba başka bir şeye ihtiyacı var mı bunun burada büyümek için? Işık diyor. Yeterince ışık olması lazım diyor. Hadi. Şöyle bir gaz daha vereyim ben sana. Eğilip bitki büyütmekten belim ağrıdı ya. Bu nedir ya? Hadi oğlum. Sen bana bir şeyler vereceksin ama ne vereceksin dur bakalım. 85. Tamam. Aynen. Golden Root bundan çıkıyormuş. 3 tane istiyor. Hiç hoş değil. Seed çıktım başka. Colis seed. Tamam. Şöyle bunları da ekersek sıkıntımız kalmaz. Acaba niye bu yükseklikte bu arkadaşı yapmamızı istedi? Onu da anlamış değilim.
Hadi oğlum. Hakikaten bu seri bitki büyütmekle geçecek herhalde. 85. Tamam, 2 oldular. Bunlardan baya baya lazım. Şu da 3 arkadaşlar. Süper. Tamam. Sonra ip. Blackened bone meal can be acquired tossing bone meal in lava. Lava attığın zaman black oluyor imiş. Ha, veya yaktığın zaman. Çok acayip. Bunu test etmemiz biraz zor olacak. Tabii ipimiz var. İpten yana bir sıkıntımız yok. Lakin şu arkadaş. Ya da ateşe verecekmişsin. Bone meal lava attığımız zaman bizim bone meal'ımız yanmayacak mı? Heh. Buradan bir salalım. Belki yukarı fırlıyordur arkadaşlar. Bir test edelim. Şimdi köklerden 4 tane aldık. Şunu bir at. Şunu bir at. Sıkıntı yok. Şunu at. Şunu at. Kökleri de park et. Şimdi bone meal. Şurada. Diyor ki lava at. Ne oldu? Ha, güzel. Geri sekiyor. Dur. Şuradan atarsak. Ya gelme. Heh. Tamamdır. İpimiz de var. Şuradan ipleri de aldık. Güzel. İki tane daha grass block. Golden rod. Ew. Magma string. Adamlar bizi adım adım yola götürüyor arkadaşlar. Şuradan. Şu değil. İplerden magma ipi yapıyoruz. Şuradan 1, 2, 3 alıyoruz ve kendimize bir olta yapıyoruz. Yanılmıyorsam lavda tutmak için kullanacağımız olta bu. Tamamdır. Bir tane daha bone meal verdi. Fishing rod but for lava. Tamam. Blaze rod. Cast your golden rod out into the lava. How? Şimdi diyor ki lavda balık tut. Nasıl anlayacağız peki balığın geldi? Bizim normal balıklar gibi çekiyor mu bu acaba?
Oha, balık farmı yapsak güzel olur mu? Aa, hakikaten kılçık tuttuk. Balık kılçığı. O zaman biz artık bölümümüzü burada noktalayalım. Bayağı bir ilerleme kaydettik. Ben bölüm arasında iki tane şey tutmaya çalışayım. Neydi onun adı? Blaze Rod tutmaya çalışayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.